Kasteciler, masteciler, yalakalar çıkmışlar milleti uyutma, uyuşturma, İsrail'e geçinelim, İngiltere'ye geçinelim, Amerika'yla geçinelim. Ulan zaten adam bütün FETÖ'yü bilmem neyi onlar kurdurdu buraya. PKK'ya onlar silah veriyor. İyi geçinelim edelim de nereye kadar ne yapacağız yani? Bizi mahvettiler içimizden oydular ya. Epe görmüyor musun Amerikan komutan PYD'yle resmi var orada. Başlarına geçmiş. En büyük teröristlerden Türkiye'de bu kadar e, Şehitimize sebep olmuş teröristten yan yana herifler, Amerikan adamlar. Bütün görüntüler var ortada da. Hala çıkmıştı Mavi Marmara'dakiler manyaktı bilmem ne. Tövbe estağfurullah. Kripto salak. Böyle kripto salaklar var yani. Şehitlere manyak diyen. E bunların arkasında sabataycılar var. FETÖ bitti zannetmeyin. FETÖ bitse Yahudi bitmez. FETÖ'yü kullanan kimdi? Mossad Zahid. FETÖ biterse Mossad, de bu para, bu güç varken, bu millette de bu para karı zaafı varken birilerini bulup taşeron yaparlar mı? Yapar. Yaparlar. Onun için FETÖ bitti diye sevinmeyelim. FETÖ'den başka şimdi kimi kullanacaklar? Acaba bunların arkasında kimler var? Hangi sabataycılar? Hangi milyon dolarlık aylık bütçelerle? Hangi yalılarda, villalarda, hangi planlarla, tezgahlarla? Masa başında oturmak suretiyle hangi Müslüman'a hangi kumpaslar hazırlanıyor? Şu anda mevzumuz budur. Ve yakında göreceksiniz. Cemaatlerin tümüne karşı farklı o hareketler çekilecek. Sizi Allah için uyarıyorum. Sakın ha Süleyman Efendi cemaatiyle ilgili bir şey çıkarsa sevinmeyin. Ve asla onların aleyhine konuşmayın. Bu nereye dönecek? Üç öküzün hikayesine dönecek. Tek tek yerler adamı. Biliyor musun Sabataycı Yahudiler? Bu memleketin efendim Sabataycılardan çektiğini kimden çekmiş? Acayip Sabataycılar var. Onları efendim biz eskiden beri bu Sabatay işini biliriz yani. Ama milletimiz daha bilmiyor. Bunlar kripto Yahudi. Kripto. Aileleri efendim senin benim gibi adı senin benim gibi. Türk Müslüman zannediliyor. Yahudi mezarlığına da gömülmüyor bunların. Bir mezarlığı var, adını söylemeyeyim. Ha, dedin işte. Bunlar özel adamlar. Bu aileler yönetiyor arka planı. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Onun için bu arka plan bunların elinde dönüyor. Büyük paralar, bütçeler ayrılıyor. Müslüman cemaatlere saldırılmak projeleri üretiliyor. TGRT İhlas Cemaat, başımızın üstüne ehl-i sünnettir. Süleyman Efendi Cemaat ehl-i sünnettir. İskender Paşa ehl-i sünnettir. Sami Efendi Hazreti, Mehmet Saadet Efendi Cemaat ehl-i sünnettir. Sami Efendi Hazreti ehl-i sünnettir. İsmail Cemaat ehl-i sünnet. Adıyaman Menz ehl-i sünnet. Büyükleri saydım yani. Bediüzzaman Hazretleri'nin cemaatleri, onların da çok var kendi aralarında. Onlar FETÖ'den çok çektiler. Bu Fırıncı Amca, Moral Efem grubu vesaire. Bizim Badıllı Efendi rahmetullahi aleyh Urfa'dan gelmişti ya. Burada biz program yaptık. Lale Gül radyo döneminde Badıllı abi geldi, dinar arası diyalog ben dedi o zaman mektup yazdım bu FETÖ'ye bu şirktir diye. Burada anlattı Badıllı abi. Efendim rahmetullahi aleyh kabri nur olsun. Ehli sünnet bir zatidir. idi. Ve zaman hazretlerinin yetiştirdiği çok ehli sünnet insanlar var yani. Şimdi herkesi aynı kefeye koymak doğru olmaz. Ehli sünnet üst kimliğimizdir. Cemaat taassubu yapmayalım. Tarikat taassubu yapmayalım. Mezhep taassubu yapmayalım. Hanefi Şafi, mezhep ehl olduktan sonra Maturi diye şari fark etmez. Hanefi Şafi, Hanbeli maliki fark etmez. Anladın mı? Bütün hocalarımız başımızın tacı el-i Sünnet olmak kaydıyla. Ama Allah göktedir diyenleri de var falan falan. O el-i Sünnet'ten çıkar. Allah göktedir dedi mi i Sünnet olamaz. Geri kalan bütün hocalarımızın hepimizin eksiğimiz, kusurumuz olabilir. Bundan sonraki programlarda, bundan sonra önümüzdeki faaliyetlerde ben sizi Allah için uyarıyorum. Sakın bu kavgalara, gürültülere bir daha alet olmayacağız. Bir. Çünkü üç öküze dönmeyeceğiz inşallah. inşallah. Uyanık olacağız. Hileleri sezeceğiz. Hangi Müslüman cemaat hakkında bir şey çıkartırlar? Ferdidir, şahsidir, biri bir şey yapmış olabilir. Sakın cemaatleri lekelemeyeceğiz. Cemaatlerin haline konuşmayacağız. FETÖ zaten cemaat değil dedik size. Dı cemaat dedik. Onlar zaten efendim Müslüman kabul edilecek bir durumlar yok. Şu yaptıklarına baktığımızda yani. Şu yaptıklarına baktığımızda akıl mantık dışı kafir yapmaz. Onları zaten kabul etmiyoruz. Ama bunun dışında ehli sünnet kimliğine sahip çıkalım. Ehli sünnet üst kimliğine sahip çıkalım. Cemaatler arası kavga gürültüler başlatılırsa sakın prim vermeyelim. Malzeme olmayalım. İşte böyle kripto salaklar çıkıp cihat şuurunu bozmak için, Müslümanların birliğini bozmak için, onları tek tek ham yapıp yutmak için ondan sonra da memlekette darbe olacağı zaman da bir tane sokağa çıkan kalmaması için anladım. İstedikleri gibi cirit atmaları için bu projeyi yap yapmaya başladılar şu anda. Çünkü neden bu projeyi kuruyorlar? Baktılar ki ulan biz darbe yapıyoruz. Silah elimizde, bomba elimizde, jet elimizde hak çıktı önümüze bu sefer. Ya e, Arapları uyuşturmuşlar. 50 küsur Arap aleminde devlet var. Hiçbirinde bir gençlik kalmadı. Suriye'yi o hale getirdiler, Irak'ı o hale getirdiler. Oraya IŞİD'i, oraya bilmem, oraya şiyayı Yemen'e şay musallat oldu. Bahreyn'e o musallat oldu. Husiler, Musiler kuvvetimizi kendi içimizde bitire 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 bitire. Yani Arap aleminde şu anda Yahudi'nin Sabbatacıdan bilmem necilerin efendim cirit attığı ortada hepsini ele geçirdiler. Hepsinde üstleri var. Hepsinde gemileri önlerinde duruyor. Hepsi onlara bağlı. Mecbur adamla hiçbir küçük kalmadı. Cihat şuurunda bir nesil de kalmadı yani. Türkiye'de şaşırdılar, kaldılar. Hiç tahmin etmediler böyle millet tankların önüne çıkacak. Hey gidi Mavi Marmara'dakilere şey, manyak diyen adam. Peki senin aklına kalırsa o gece tankın önüne yatan da manyak mı? Manyak mı? Söyle o zaman. O zaman sen buna da mı manyak diyorsun? O tankın önüne yatan adamlar olmasaydı bugün Türkiye ne haldeydi? Ne haldeydi? işgal altında bitmişti Amerika, mı? Amerika, Avrupa hepsi işgal etmişti bizi o gecenin sobahında. Projeler bunun üzerine kurulmuştu. FETÖ'nün generalleri bilmem neleri incirlikten bütün irtibatlıydı. İncirlikten yürütülüyordu bu operasyonlar. Nasıl sen manyak diyorsun Allah için hareket edenlere? Bu kadar millet canını verdi burada. O zaman bunlarda da akıl yok. Silaha karşı çıktılar. E silaha karşı çıkınca efendim manyak mı oluyorlar? Haşa ve kella. Sen bu kafayla Çanakkale'dekilere de aynısını dersin ya. Hepsine aynısını dersin. Onun için bize Allah'ın delileri lazım. İslam'ın, vatanın mecnunları lazım. Şuurlu gençlik lazım. Yarın bir hareketlenme olduğunda bu milleti, bu vatanı yine bu millet kurtaracak inşallah. Onun için bu cihat şuurunu öldürmek için baktılar ki 15 Temmuz olan bütün Arap alemini pısırttık, susturduk ama Türkiye'de acayip bir Müslüman ehli sünnet gençlik var, cemaat var. Tabi her cemaattan. Orada İsmaila'sında şehidi var, menzilinde var. Değil mi efendim? Efendim İskender Paşa'sında Her derneklerim var, şun vakıflarım var. Her sınıf insan Allah için çıkmışlar. Bunlar göz görerek ya tankın önüne yattı adam. Kadın silahın üstüne gitti. Kadın ya. Kadın gitti ya. Askerin üstüne ne yapıyorsun dedi be. Kadına sıktılar ya. Başörtülü yani yaşlıca da bir kadın, genç kız değil. Ama işte bunlara sen manyak nasıl dersin ya bunlar Allah adamı ya. İşte onların o şeyi korkuttu bunları. Onun için şimdi Türkiye'deki gençlik ve cemaat faaliyetlerinin tümünü söndürmek, pısırtmak, kaçırtmak, tehdit etmek, şantaj yapmak, kumpas yapmak planları başlamıştır. Bunlara karşı hepimiz agah ve uyanık olacağız. Önümüzdeki sezon bunların ucu başı gözükebilir. Ama ben bu mübarek gece hürmetine, berat gecesi de dua edelim. Kurban olduğum Allah'ım. salli ala Muhammedin, ve ala alihi ve sahibi ve sellim. Ya Rabbi, Allah'ın bir hakkı seyyidi Muhammed ve Muhammed'in. Ya Rabbi, sen bu planları masa başlarından kalkmadan iptal eyle. Amin. Hiçbir sahada Ya Rabbi bu planları tatbik etmelerine fırsat verme Ya Amin. Müslümanların birliğini, beraberliğini, ehli sünnet üst kimliğini korumak suretiyle Vatanımızı bize bağışla Ya Rabbi. Abi. Şuurumuzu bize bağışla Ya Rabbi. Abi. Şuurlu gençliğimizi ziyadeyle eyle Ya Rabbi. Abi. Gençliğimizin şuurunu almak için kurulan bütün sabatayist, bütün kripto Yahudi ne kadar gizli filan olup bunlara da bizden görünen hacı, hoca, sakallı, namazlı, abdestli geçinip de bunlara taşeronluk yapan parayla, şantajla veya herhangi bir menfaat beklentisiyle Bunlara alet olanların da şerrini def eyle ya Rabbi. Zararlan uzarımızdan tebhid eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen fazl-ı salahi ille hidayetleri mukadder olanları hidayet eyle. Amin. Hidayeti mukadder olmayanları kahru mahru, perişan amin. eyle. Bu memlekete bir daha böyle belalar gösterme Amin. ya Rabbi. Amin. Allahümme, amin.